Yoğun bir kirpas içinde. Bunları bu ülke için çok tehlikeli görüyorum. Çok tehlikeli. Ve bize çok böyle alttan malttan bir şeyler, bir şey bulduk oradan buradan falan. Böyle hep böyle alttan bir şey buluyorlar böyle işte. O kazmayla orada, orada, orada. Böyle hani şeyi de veriyorlar aslında. Siyasi dillerini incelesek bir suçluluğu da veriyorlar. Çünkü suçu olan insanlar, bir şeyi gizlemiş insanlar böyle alta gizler. Halı altına, gömü, define, değil mi? Altına falan. Bayburtlu birisi Trabzon'a gelmiş. Temelle şeye açılmış denize. Fırtınada vurmuş. Fırtına vurunca Temel hemen yelkenleri toplamış. Bayburtlu demiş ki, ya demiş kayığın altı sallanıyor, sen yelkenleri topluyorsun demiş. Şimdi sallanan <clears throat> bize başka bir yer sallanıyor gibi gösteriyorlar. Yerin altı, gizli odalar, bilmem neler. Hayır, başka bir şey var. Bakın ben bu topraklarda çok keskin bir soruyu bunlar cevaplayamadılar. Bu toprağın, yani bu sağcı siyaset, İslamcı siyaset özellikle bu soruyu cevaplayamadı. Batı dışı topraklarda mesela Mısır, mesela Hindistan, mesela Milli Kurtuluş Savaşı vermiş Batılı emperyalistlere karşı. Diyelim Hindistan'da Nehru, diyelim Mısır'da işte Nasırlar, diyelim Mustafa Kemal. Ama bunun öncüsü Mustafa Kemal'di. Bir soru sordular. Bu soruyu soran da köylüler, cemaatçiler sordu bu soruyu. Şehirli mücadele veren insanlara karşı. Hani Batılılar geldi ülkemize, biz yedi düvele karşı savaş verdik. Verdik bu savaşı. Ama sonra Batı'nın birçok değerini aldık. O cemaatçi, o köydeki adam kendi kendine dedi ki ya bu nasıl bir şey? Dün dövüştüğümüz düşmanın bugün başka bir değerini alıyoruz. Bu bir çelişki. Bunu çözemediler. Hindistan tartıştı, öbürü tartıştı. Biz bunu gocunmadan bunu çözdük. Dünyada bir güneşi zapt edilecekse, cennet bir şey varsa, hepimiz için bir şey varsa bu batıda da olsa kavga ettiğimiz insandan alırız. Ama bunu bir cemaatçiye ya da bir köylü zihniyetindeki insanlara alamaz. Çünkü onların kafir, gavur şeyleri çok serttir. Bunlar hala bunu çözememişler. Hala bunu çözemeyen kitlelerle kullanıyorlar. Kendileri çoktan çözdü canım. Her türlü ortaklıkları var. Batı'yla, onunla, bununla, Obama'yla artık ne hesapları var. Fakat bunu kullanıyorlar. Bunu çok sinsi kullanıyorlar. Oysa bu kitleleri hepimiz gelin terbiye edelim. Biz de terbiye olalım, onlar da terbiye edelim. Evet, biz bu insanlara karşı, Batı'ya karşı bir savaş verdik. Ve bu savaşta sonra işte aynı batılı adamlardan işte bir takım değerler aldık, getirdik. Bu hiç de çelişik bir şey değil. Ama bakın 100 yıldır bunu gösterip, değil mi, öyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Oradan bir yol bulmaya çalışıyorlar. Bu ülkede ilk yapmaları gereken buydu. Bunu yapmadılar. Ve ben bu halka, bu muhafazakar halka bunun haksızlık olduğunu düşünüyorum.
İkinci büyük haksızlığı, bu ülkede bir maddi bilinç geliştirmediler. İşte 7 yıl sen de 7 yıl oldun. İşte Mustafa Kemal de 10-15 yıl bu ülkede iktidar değilse de hani iktidarı yönlendiren bir insan olarak oldu. Maddi bilinç nedir? Maddi bilinç, ya bizim bir düşüncemiz vardır. Burada argüman, spekülasyon, böyle bir laflar gezer. Yani her insanda bir şey vardır. Laf söylersin, uçar gider, uydurursun falan. Konuşursun yani. Bir de yonttuğun bir şey vardır, heykel. İnsanoğlu tarihin her tarafında elleriyle eser verir. Elleri tornavida gibidir, böyle çivi gibi böyle şey yaparsın, yoğurursun. Şimdi bu eller devreye girmeden insanlar maddi bir bilinç oluşturamaz. Emek dediğimiz, işçi dediğimiz, üretim dediğimiz, bak çiftçilere bakın, annelere bakın çamaşırı sıkar, çiftçiye bakın ekini eliyle yapar. Maddi bilinç olabilmesi için, maddi bilinç demek düşüncemizin içindeki düşünceler gelecek, şekil alacak. Heykel olacak, ürün olacak, marka olacak, değil mi? Güzel bir şey olacak, bir şeyi ortaya çıkacak. Biz bu toprakların çocuklarıysak ve bu ülkeye de bir şey hani A, B, C ne biliyorsak bir maddi bilinci geliştirmektir. Kitlelere, Anadolu'ya, Erzurum'una, Van'ına, Kayseri'sine, Kayseri'sine, Diyarbakır'ına maddi bilinci, köylümüze ama hiç maddi bilinci geliştirecek, eser verecek, marka üretecek, elleriyle çalışacak. Ya kendi gençliğimi yaşadım. Çok acılar içinde, işsiz sokaklarda işportacılığı yaparak. Şimdi aradan 30 yıl geçti. Bakıyorum ki kendi gençliğimin çocukları dolu. Daha da katlanarak büyümüş. Mühendis, mimar, hiçbir şey yapamayan çocuklar. Okullarda bir şey öğretilmemiş çocuklar. Hiçbir şey öğretilmemiş bu çocuklara. Ve çocuklar böyle bir sarhoş gibi evlerinden işlerine gidip geliyorlar. Bu yani şey, bir şey üretecek alan yok, yer yok, zaman yok. Böyle bir kültürde vermemişsin. Dükkanı, imalathaneyi, atölye açmamışsın. Atölyen yok. Atölyesi olmayan bir siyaset nasıl olur? Fabrikasız yani, imalatsız yani, tarlasız yani. Sayın Başbakan bize diyor ki tekel işlerine bağırırken zaten boş tekel binasında oturuyorlar, biz boş tekel. Ya kim sattı?
Bir de tüyü bitmemiş yetimin hakkını yedirmem diyor. Biz tekel işçilerin mağduriyetiyle de aslında bunu pek bağdaştıramadık. Siz ne diyorsunuz?
Ya şimdi bu tekel işçileri kim sattı bu tekeli? Bunları niye boşa koydunuz? 1950'lerde bu siyasi Adnan Menderes bu ülkeye geldiği zaman, yani bundan 60 yıl önce tütünde dünya deviydik biz. Birinci sınıf tütünümüz vardı. Dünya markalarıyla yarışamadın, köhne yaptın, rejilerini kullanamadın, bir kimya geliştiremedin. Her neyse. Sonunda da gittin bunu dünya piyasasına sattın. Şimdi boş tekelde niye oturuyor diye. Seka müze olmuş. Kardeşim niye gidip Rus kağıdı alıyorsun? Niye sattın? Niye müze oldu? Bunlar sen niye sattın? Yani çok insanın saçmalatan, insanın kafasını bozan bir argümanla geliyorlar artık.
Bunlar batıdan benzin, yani bunların motoru başka yerden benzin alıyor. Yani nasıl bir yabancı bir kaynak bunların motorunda var. Pat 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 bunlara. Üstelik sürekli, şimdi biz bu topraklarda ruhumuzu, hayatımızı, aşkımızı, üretimimizi, tarlamızı biz kendi milli kaynaklarımız, milli bir kaynakla, değil mi? Milli bir yakıtın olacak. Milli yakıtın onu bir seri bir şeye sokar. Her sabah kalkarsın ve gidersin. Fakat bunlar yabancı bir kaynakla. Yabancı kaynak nedir? Bir günlük yakarsın akşama biter. Bir günlük yakarsın akşama biter. Yani her gün onu fitillemek için dışarıdan benzin almak zorundasın. Bunlar şeyden çıktı. Yani böyle bir zıvandan çıkış görüyorum ben. Argümanlar uçtu. Ve bu ülkede 7 yıl geldi. İşte 7 yılın sonundasın. Bu topraklara bir şey yap. Bir maddi bilinç, değil mi? Bunu hepimize, anneye, babaya, işçiye, tam tersine bir emeğiyle, <clears throat> işiyle, tarlasıyla yapmaya çalışanlara böyle bir şey. Düşmanlık, haset, elinden alın. Ne ölmüş, bunların modası geçmiş gibi. Geçenlerde bir arkadaş söyledi. İşte bu cemaatin önüne gelenlerin birisi gelmiş demiş ki, şey demiş, işte bu Müslümanlar bak demiş ne kadar para verdi, şu senete bakar mısın demiş. Milyon dolar. Nereden? Bu yoklukta adam da şaşırmış, para nereden geldi? İşte biz bunlardan demiş okul yapacağız. Adam demiş ya 30 yıldır 40 yıldır yapıyorsunuz okul ama henüz bir marka değil mi? Herhangi bir şey yok. Yani bir şey üretmediniz. Bir şey koymak. Adam Mercedes'i var, işte Volvo'su var değil mi? Sizin bir şey. Adam ne derse beğenirsin, cemaatçi adam. Ki bu onların görüşü. Ya bunlar gavurların yaptığı icatlar Müslümanlara hizmet içindir. İşte gavurlar böyle icatlar yapıyor, bize hizmet ediyorlar. Böyle, bu mantığı taşıyan insanlar var. Bu dediği argümanla da orada gençleri kandırıyor. Doğru mu bu argüman? Hayır. Gavurlar yaptığı o icatlarla seni Müslüman kardeşlerine silah çektiriyorlar sana. Gavurlar yaptığı o icatlarla seni alıyorlar, Hazreti Ali'nin türbesini bombalattırıyorlar sana. Bu kadar argümanları şaşırmış, zıvandan çıkmış, beyni karışmış. Yani bizim okuduğumuz, öğrendiğimiz dünyadan çıkmış. Bambaşka bir yerde. Ben bu kozmik oda lafı çok enteresan, esprili falan böyle tuhaf, uzay filmi gibi de bir şey andırıyor ya. Çok tuhaf bir şey gibi andırıyor. Ben bu hükümete böyle bir kozmik hükümet diyorum. Argümanlarıyla. Ya bu dönemi en iyi bu kelimeyle izah edebiliriz. Kozmik bunlar. Başka yani çizgi film gibi bir şey hazırlıyorlar. Ülkenin değerleri, madenleri, maddi bilinç, muhafazakar halkın terbiye edilmesi. Bütün buralarda yoklar. Bunları da dillendirecek bir medyaları yok. Nasıl bir ayna tutuyor bu medya bunlara? Nasıl <laughs> şey yapıyorlar?
Şunu da merak ediyorum Nihat Genc. Şimdi bu hep sizin işaret ettiğiniz o birileri karanlık nokta oluşturuyor ama orada ışıklar ne zaman yanacak? Bir erken seçim tartışması yeniden başladı. Muhalefet açıkça erken seçim istiyor. Başbakan açıkça reddediyor. Bunu söyleyenler aklı selim sahibi olamazlar diyor. Erken seçim isteyenler rüya görürler diyor. Bir erken seçim gerçeği olacak mı yeni yılda? Ya da AKP neden erken seçim istemiyor?
Şimdi eğer bu şey olsaydı, bu açılım dediği şey başarıya ulaşsaydı erken seçime gideceklerdi. Kararları oydu ama açılımda oyları %20'lere düştü ve şu anda onu toparlayana kadar seçime gitmezler. Yani eski oylarına yakın bir oyu toparlamaya çalışacaklar. İşte IMF'le anlaşmalar bilmem neler, onu bilemem. Böyle şeyleri var. Fakat bir halk bunların mantalitesini gördü. Yani halkta büyük bir şey var. Bence bu çok hava attıkları halk bizim arkamızda bilmem ne yavaş yavaş hissediyorlar. Halk şeyi gördü. Halk olup biteni gördü ve izledi. Halkta büyük bir devrim var. Bu inşallah müzakereciler, yazarlar, uzmanlar çok çalışırsa bunu bir zihniyet devrimi içine sokabilir. Yani halk çok güvendiği insanlar tarafından kandırıldığını, böyle gitmeyeceğini biraz anlamış durumda. Kafası karışık. Fakat bu kafa karışıklığının üzerine sokacak yazarlarınız yok. <clears throat> Bunlar da anlamadı halkımızı, hiç anlamadılar. Bakın halkımızda şöyle bir duygu vardır. Bir gün Timur yolda giderken Kürtler içinde hava soğuk, kürk giymiş Timur. Kürklerin de üstüne Kürtler giymiş. Kürtlerin de üstüne Kürtler giymiş, yolda gidiyor. Giderken yolda hocayı görmüş. Bakmış hoca böyle şey çıplak.